Kendi oğlunu öldürür mü insan? Beraber araştıralım. Soralım. Bir de bu tarafı dinle. Konuşalım insanlarla. Tarafsız insanlarla konuşalım. Ne desem olmayacak değil mi?
Hayır.
Benden gerçeği falan öğrenmek değil derdi.
Gerçeği biliyorum. Gerçeği duydum.
O zaman niye buradasın? Gerçeği aramıyorsan ne arıyorsun? Sen bir şey yapmaya gelmedin mi? Niye gidip yapmıyorsun?
Yapacağım. Merak etme.
Niye hayalet gibi geziniyorsun onun dünyasında? Niye Ramiz'in evine, ofisine, kızına gidiyorsun? Niye aynı soruyu sorup duruyorsun kafanda? Aslında senle ben birbirimize benziyoruz değil mi?
Ben kimseye benzemem.
Benziyoruz. Havaalanındaydım. Annem babamın kim olduğunu orada açıkladı bana. Küçücüktüm daha. Kendi iyiliğim için İtalya'ya sepetleniyordum. O günden sonra sağlam nefret ettim babamdan.
Ne değişti?
Sende ne değiştiyse o. Ramiz'in sesini ilk duyduğunda. Ben biliyorum bu sesi demedin mi?
Tehlikeli sulardasın. Benden söylemesi.
Ben tanıyorum bu adamı demedin mi?
Çok iyi tanıyorum.
De ki bu adam dünyanın en kötü adamı. Ama doğduğum günden beri beni çağırıyor kendine demedin mi? Bu adam benim babam. Bu adam benim dedem. Bu adamın kanı benim kanım. Bu adamın sesi benim sesim. Allah kahretsin elimde değil. Ben bu adamı çok özlüyorum demedin mi? Darmadağın ettiler bizi Ramiz.
O ismi...
Ama senin adın o. Senin içinde konuşan o. İlk gördüğün gün anlamadın mı? Sen olsun.